Merhabalar, ben Hamit Can. Bugün ne yapıyoruz? Benim Grammar yüz bir kitabımdaki on üçüncü adımdaki kelimeleri birlikte bakıyoruz. Toplam on altı kelime var. O yüzden bu kısmı hızlı geçiyorum. Hemen başlayalım. Postcard. Postcard. Buradaki post, posta demek. Card de kart demek. Bunu ters çevirdiğinde kart posta. Yani kart postal. Kart postal gönderiyoruz ya işte merhaba işte şöyle şöyle diye. Onları kartpostal diyorlar. Eskiden bunun üstünde de bir e, ne yapardın? Pul vardı. Pul yapıştırırdın, öyle gönderirdin. Bunlara postcard diyoruz. İşte doğum günlerinde tebrik mesajları vesaire için kullanılır. Plate. Plate. Bu da tabak demek. Mutfaktaki tabak. Seat. Seat. Bu da koltuk demek ya da sandalye demek. Mesela is this seat free? Bu koltuk boş mu? Aynı zamanda biz Türkçe'ye bunu bazen yer diye çeviriyoruz. Bu yer boş mu ya da sinemada bana yer kap gibi. Yer var ya, ona seat diyoruz mesela. Look. Look. Bu da bakmak demek. Look at, bak gibi. Mesela look at me, bana bak. Look at them, onlara bak. Okay? Look at the birds, kuşlara bak. Yani look'u bakmak, ardından bir kelime getiriyorsan o e, isimden önce bir at getiriyorsun. Excuse me. Excuse me. Bu da affedersiniz demek. Okay? Excuse normalde affetmek demek ya da bahane demek. Me, beni demek. Excuse me, beni affet gibi. Yani affedersiniz, bir soru sormak istiyorsun karşındakine. Who? Who? Burada W H var ama okunuşu who. Yani böyle çok zorlanmadan rahat söyleyebiliyorsun H ile. Who. Who's that? O kimdir? Who are you? Sen kimsin? Aynı zamanda bunu kimi diye de çevirebiliyorsun. Kimi, kime, kim. Üçünü de who diyorlar. How much? How much? Bu ne kadar demek? Mesela how much money? Kaç para? Okay. How much is coffee? Kahve kaç paradır? How much? Ya da how much milk do you want? Ne kadar süt istiyorsun? Ne kadar ya da kaç demek oluyor. Belong to. Belong to. Bu da ait olmak demek. This book belongs to Ahmet. Bu kitap Ahmet'e aittir. Okay? Buradaki e, vurgu be'de değil, yani belong değil de vurgu long'dadır burada. Long, belong. Ait olmak demek. Bicycle. Bicycle. Bu da şuradaki bi e, iki demek. Bu Fransızcadan geliyor. Tricycle dediğinde mesela üç tekerlekli oluyor ya. E, T R I olan üç demek oluyor. B I olan iki oluyor. Cycle de devre demek. Çember demek. Demek ki bu iki tane şey var ya, teker var ya bisiklette. O yüzden bicycle dediğimizde demek ki iki tekerlekli olan, yani bisikletten bahsediyoruz. Okay? Bicycle, bisiklet.
Question. Question. Bu da soru demek. Şu kısmı bazı yerlerde mesela nation dediğimizde ş diye okuyoruz ama burada ç diye okuyoruz. Amerikalılar özellikle bunu ç diye okuyorlar. Question. I have a question. Benim bir sorum var gibi. Alligator. Alligator. Bu da timsah demek. Bir tane daha kelime var. O da şu crocodile. Crocodile. Bu da timsah demek. Genelde dünyada, yani dünyanın birçok yerinde bulunan timsahlara crocodile diyorlar. E, bu alligator daha çok e, Amerika'da veya Çin'de bulunan timsahlara alligator diyorlar. E, bunların arasında böyle çok spesifik bir fark yok ama işte mesela birisinin burnu daha uzundur, birisi daha dardır, birisi daha geniştir ve bu tür birkaç tane örnek var ama genel olarak mesela alligatorlar genelde biraz daha küçük oluyor. E, işte crocodile'lar daha büyük oluyor biraz. E, kısacası sen bunu alligator ya da crocodile gördüğünde ikisinin de timsah olduğunu bil. İkisini de görürsen kaç, bekleme orada yani. Aklında bulunsun. Soft. Soft. Bu da yumuşak demek. The apple is soft. Elma yumuşaktır. Demek ki orada elmaya baktın, yumuşak geliyor sana. O yüzden the apple is soft diyorsun. Cup. Cup. Bu da kupa demek. Ya da bardak da çevirebilirsin. A cup of coffee, bir fincan, bir kupa, bir bardak diyoruz ya mesela kahve gibi. O fincan, kupa, bardak olarak çevirebiliyorsun cup. Mesela e, World Cup, Dünya Kupası. O e, aynı zamanda kupa anlamına da geliyor oradaki. Ama daha çok böyle günlük hayatta çay içtiğimiz kısımlara, ya da kahve içtiğimiz şeye cup diyorlar. Stone. Stone. O da taş demek. Okay? Normal bildiğimiz taş var ya, ona işte stone diyorlar. Evet, böylece bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ciao ciao.